Şimdi hasta dispne ile geldi. Emboli düşünüyoruz. Tanımızı nasıl destekleriz? Hastaya eko yaparız. Hastaya eko yaptık. Sağ ventrikül dilatasyonu varsa, yani hastanın PAP'ı 40'tan büyükse tanımızı destekler. Sağ ventrikülle sol ventrikül oranı artmışsa, sağ ventrikül bölü sol ventrikül birden büyükse buna McConnell işareti denir. Bu pulmoner emboliyi destekler. Parasternal kısa akstan baktığımızda septal duvarda paradoksal hareket ve sola deviyasyon varsa destekler. Subkostalden baktığımızda vena cava inferior'un 2 santimden geniş olması veya inspirium ile %50'den daha az kollabe olması destekler. Subkostalden baktığımızda sağ ventrikül içinde trombüs varsa destekler. Pulmoner ejeksiyon akselerasyon zamanı 60 milisaniyeden küçükse veya zirve sistolik triküspit kapak gradyanı 60 mm civarından küçükse pulmoner emboliyi destekler. Bu da bizi emboliye yaklaştıran şeylerden, tanı araçlarından bir tanesidir. Görsel acil çalışanlarından teşekkür ederim.